Zonguldak açıklarında önceki gün batan kuru yük gemisinde hayatını kaybeden 61 yaşındaki Metin Usta, memleketi Giresun'un Görele ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Usta'nın 20 yıl önce Çanakkale Boğazı'nda yaşadığı ve kurtulduğu gemi kazası sonrasında çıktığı her gemi seferinde "Son seferim, son seferim" diye evinden ve yakınlarından ayrıldığı öğrenildi. Görele Merkez Hasanağa Camii'nde kılınan cenaze namazına ustanın yakınları, Görele Belediye Başkanı Ahmet Süleymanoğlu, Trabzon Bölge Liman Başkanı Ahmet Turgay Okur, Görele Liman Başkanı Erhan Zeynel, yakınları ve vatandaşlar katıldı.
Allahu Ekber.
Öğle namazını müteakip kılınan cenaze namazı sonrası ustanın cenazesi ilçenin Sağlık Köyü'ndeki aile kabristanlığında toprağa verildi. Yaklaşık 35 yıllık gemici olan ustanın evli ve 3 çocuk babası olduğu öğrenildi.